Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. WatchMojo Türkiye'ye hoş geldiniz. Ben Çağrı. Bugün hilecilere verilen en acımasız 10 cezayı sıralayacağız. Bu listede bilgisayar oyunlarında hile yapan cingözlerin yaratıcılık açısından sert ve eğlenceli yollarla cezalandırılmalarını irdeleyeceğiz. 10 numara 7000 yıllık ban. Bazen bir ömür boyu yasağın ne kadar süreceğini belirtmeniz gerekir. Capcom, hilecileri Monster Hunter 3'yi tekrar oynayabilmeleri için biraz bonkör davranmış. Hile yapanlara hesaplarının 9999 yılına kadar yasaklandığını belirten bir mesaj sunuyor. Bir şekilde hala dünyada kalırsanız, olur ya uzaylılar veya kıyamet tarafından bir şekilde yok edilmediyse oyunu tekrar oynayabilirsiniz. Bununla birlikte ikinci kez hile yaptığınız tespit edilirse hesabınız kalıcı olarak banlanacaktır. Bekle. Sunucular zaten kapalı değil mi? Hile yapanlar için bu berbat bir durum olsa gerek. 9 numara. Pis hilebaz. Bazı oyuncular bir oyun sunduğu her sonu göremez. Örneğin Undertale neredeyse bir düzine farklı sona sahiptir ve bunlardan biri oyunu hacklemenizi gerektirir. Bunu yaparken oyuncu hata mesajını nasıl aldığına dair kafa karışıklığını ifade eden Sans tarafından karşılanacaktır. Oyuncuya dolaylı olarak oyunu hacklemekle ve onları kirli bilgisayar korsanı olarak adlandırmakla suçlamadan önce geliştiriciyle iletişime geçmesini tavsiye edecek. Sans bir oyuncuyu suçlu hissettirmenin yolunu bulmuş. 8 numara. Save dosyalarınızın silinmesi. Neredeyse hiçbir sonuç olmadan hile kodlarının kullanıldığı o eski günleri özleyenler vardır. Bunun bir istisnası Banjo-Kazooie'ydi. Oyuncular kendilerine Cheato ve Bottles tarafından verilen hileleri kullanabilir, ancak bir dünyanın kilidini açmanıza izin veren yasa dışı hilelerin de olduğunu söylemek gerekir. Bir kodu sorunsuz olarak bir kez kullanabilirsiniz. İkinci seferden sonra Gruntilda save dosyasını devre dışı bırakmakla tehdit edecek. Üçüncü bir kod girdiğinizde ne olacağını görün. Oynamaya devam edebilirsiniz ancak oyunu bir sonraki açışınızda önceki save dosyanızın orada olmayacağını göreceksiniz. 7 numara. İnek canavarının getirdiği ölüm.
Geliştiricilerin hile yapanların peşine düştüğü en komik yollardan bazıları onların peşine düşmek için kabus gibi bir canavar üretmesidir. Serious Sam 3'teki yenilmez akrebi hatırlayan var mı? The Witcher 3'e gelince oyuncuların inekleri öldürerek altın elde edebilecekleri bir istismar keşfedildi. Bununla mücadele etmek için CD Projekt Red, istismarın Bovine Defense Force Initiative'i ortaya çıkarmasına neden olan bir yama yayınladı. Temel olarak sizi öldürmeye çalışan hiç bitmeyen bir iblis inek sürüsüyle savaşacaksınız. Bu insanlara inekleri sebepsiz yere öldürmekle ilgili bir iki şey öğretecektir. 6 numara: Köleleştirme. Birçok çevrim içi oyunda olduğu gibi Ark'ta hile yapanlardan payına düşeni aldı. Neyse ki topluluk karakterlerini yakalayıp köleleştiren hilecilere karşı koymanın yollarını buldu. Hile yapanlar serbest kalıncaya kadar oyunu oynamayı bırakacak veya esir aldıklarına hizmet etmeye zorlanacak. Karakterini de öldüremediği için hizmet etmeye mecbur kalıyor. Bu önlem sayesinde oldukça fazla sayıda iyi hikaye ortaya çıktı ve birçok kötü oyuncu hileyi bırakmak zorunda kaldı. 5 numara: Player Killer. Çoğu oyun firması bir şekilde hilecilere karşı aşağılayıcı şeylere başvurur ancak Rockstar Games Red Dead Redemption ile biraz daha yaratıcı olmaya karar verdi. Hile yaparken yakalanan oyuncular kendilerini her girdikleri şehirde hoş karşılanmamış olarak bulacak. Hile yapanın onları kışkırtmak için bir şey yapıp yapmadığına bakılmaksızın kolluk kuvvetleri eğer sahadaysa sahtekarlara ateş etmeye başlayacak. Biraz daha intikamcı adaleti teşvik etmek için oyun hesabınızı oyuncu katili olarak da etiketleyecek ve bu da diğer oyuncuların ilgisini çekecektir. Hadi bakalım, görelim kanun kaçaklarını. 4 numara: Gamer Score'un sıfırlanması. Oyuncu puanınızın diğer oyunculara ne kadar etkileyici göründüğünü önemsiyorsanız en iyisi Xbox'a hile yapmaktan kaçının. Nisan 2009'da bilgisayar korsanlarının yetkisiz yollarla Gears of War 2'de Xbox başarıları elde ettiği keşfedildi. Bu Microsoft'un kendi başına bir hile politikası başlatmasına neden oldu. Hile yaparken yakalananların gamer kartı sonsuza kadar hilebaz olarak damgalandı ve diğer oyunculara daha önce hile yaptığınızı ve muhtemelen hala hile yaptığınızı bildirdiler. Ve bununla birlikte tüm gamer score'lar silindi.
The humans to your will, and now they lie dead on the battlefield. Well done, Makers.
3 numara: Aşağılanma ve karakter silinmesi.
Bu liste boyunca gördüğünüz gibi geliştiriciler dikkatleri hilecilere vermekten çekinmiyor. Guild Wars gibi bir oyunda bunu yapmanın halka açık bir infazdan daha iyi bir yolu olabilir mi? Haydi hilecileri infaz edelim. Siz biriyle konuşurken bir anda Doom ortaya çıkar ve herkesin önünde hileyi yapanı infaz eder. O kadar eşsiz bir olaydır ki eğer birine böyle bir şeyin olduğunu gördüyseniz bir noktada hile yaptığını hemen anlarsınız ve siz de korkarsınız. Bu harekete ek olarak karakter tamamen banlanır, geçmiş olsun. 2 numara, bir özür borçlusun. Hileciden özür istemek oyunlarda yeni bir şey değil. Öte yandan H1Z1 farklı bir yol izliyor. Hile yaparken yakalanırsanız hesabınız kalıcı olarak yasaklanacaktır. Onu kurtarmanın tek yolu hile yaptığınızı kabul eden bir video çekip herkese açık bir YouTube videosu yüklemektir. Ardından geliştiricilere bir bağlantı e-postasıyla linki göndereceksiniz. Ne yazık ki bu birçok insanın esprili tarafını ortaya çıkardı. Pek çok alaycı sahte özür aldıktan sonra geliştirici Daybreak Game Company onlarla alay eden bir video ile misilleme yaptı.
I recently got hacks from a friend and got banned within the day. I barely abused them.
1 numara, dava. Geliştiriciden küçük bir hareket gibi görünebilir ancak bir dolandırıcının dava edilmesi için pek çok neden var. Bir ego artışı için sadece kendi istatistiklerinizi manipüle etmiyorsunuz, oyunu herkes için mahvediyorsunuz. Tekli oyunda problem değil ama çoklu oyun için utanmazca bir hareket. Hala utanmadan hile yapmak istiyorsan Fortnite'da olmadığından da emin ol. Kasım 2017'de Epic Games hile yaptığı için 14 yaşındaki bir çocuğa dava açtı. Çoğu insan bunun gereksiz olduğunu söyledi ve çocuğun annesi onun sadece bir günah keçisi olduğunu iddia etti. Ancak Epic çocuğun hizmet şartlarını ihlal ettiğini, bilerek birden çok kez hile yaparken yakalandığını belirtti. Cidden çocuklar, hile yapmayın. Asla. Listemize katılıyor musunuz? Siz aranızda hilecilere ne tür cezalar veriyorsunuz? Yorumlarınızı yazmayı unutmayın ve WatchMojo Türkiye'yi hemen takip edin. Görüşmek üzere.